Tribulus nedir? Çoban çökerten. Tribulus içermiş olduğu etken maddeler beyinde hipofiz bezesinin çok özel bir hormon salgılar. Luteinizan hormonu. Luteinizan hormonu azalırsa hem kadınlarda östrojen hem erkeklerde testosteron, hem kadınlar hem kadınlar erkekler için geçerli bu luteinizan. Hormon azalırsa erkeklik ve dişilik hormonları da azalır. İşte bu çoban çökerten ne yapıyor? Luteinizan hormonunu salgılamasını artırıyor. Luteinizan hormonu artarsa erkeklerde testosteron, erkeklik hormonu, kadınlarda östrojen hormonu artar. Yani bu aynı zamanda kısırlığa karşı da etkili. Sadece cinsel fonksiyonları, hormonları artırmaz, testosteron. Bununla ilgili bizim çok özel bir formülümüz var. Tribulus forte. Birleşiminde çakşır kökü ekstraktı, çoban çökerten ekstraktı, yohumbin ekstraktı, azgın teke otu ekstraktı gibi birçok bitki ekstraktından oluşur. Kişi kullandığı zaman hormon seviyesi yavaş yavaş normale döner.